3D tasarımı baştan sona nasıl öğrenebilirim? Sıfırdan başlamak istiyorum diyorsanız bu video tam size göre. Hatta Yakın Kampüs'te Fusion 360 derslerini izlemiş, Fusion 360 ile 3D Printer projeleri derslerini izlemiş iseniz şu an son sürüm ile Fusion 360 içerisinde neler var ve 3D tasarım dediğimizde farklı tasarım yaklaşımlarını nasıl uygulayabiliriz? Baştan sona bu videoda sizlere bütün detaylarını aktarmak istiyorum ve 3D tasarım dünyasına ilk kez giriş yapacaksanız bu video size rehber olacaktır. Çünkü adım adım sıfırdan başlayarak bir tasarımı nasıl yapabiliriz ve Fusion 360 programının kapasiteleri nelerdir? Bunların hepsini beraber inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim. Pekala. Öncelikle size 3D tasarım dünyası hakkında çalışma alanları üzerinden Fusion 360'ta bilgiler vermeye çalışacağım. Ve bu videomuzda adım adım çalışmaları nasıl yapabiliriz, tasarımları nasıl yapabiliriz den ziyade Fusion 360 programında neler var ve sizler online videoları izleyerek, eğitimler alarak, kendiniz kurcalayarak neler yapabilirsiniz? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk adımda design çalışma alanıyla başlayabiliriz. Normalde Fusion 360'ı açtığımızda default olarak design çalışma alanı karşımıza geliyor. Peki burada neler yapabiliyoruz? Örneğin bir proje var karşımızda. Planetary Gear. Normalde ilk adımda ne yapıyoruz? Bir tasarımı oluşturabilmemiz için sketchler üzerinden tasarımımızı yapmaya başlıyoruz. İlk adımda bu sketchler sadece iki boyutlu olarak görünürken daha sonrasında burada Create'de bulunan bazı araçları kullanarak onları üçüncü boyuta taşıyoruz. Create Sketch kısmı şurada bulunuyordu hatırlarsanız. Örneğin dikdörtgenler, slotlar, spline'lar farklı farklı iki boyutlu eskizler oluşturabiliyorduk. Sonrasında ise buradaki araçlarla örneğin bir dişli çizdikten sonra şuradaki dişlinin şu seçim kısmını sketch olarak çizdikten sonra extrude diyerek şöyle örneğin 5 milimetrelik bir extrude verebiliyoruz onlara. Peki daha sonra bunlar body olarak karşımıza geliyor. Bu body'leri dilerseniz modify üzerinden örneğin fillet işlemi uygulayabiliyoruz. Chamfer işlemi uygulayabiliyoruz. Bunları sıkça kullanıyoruz. Bu örneği detaylandırmak gerekirse örneğin şurada hazırladığım bir örnek dosyaları var. Fillet tek bir noktada kullanılmıyor. Hem kenarlarda hem yüzeylerde farklı kenar seçimleriyle kullanılabiliyor. Örneğin şu ikisi de fillet aslında ama köşe noktaları farklı şekilde birleştirilmiş gördüğünüz gibi.
Veya şurada sadece belli başlı kenarlar seçilmiş ve ona uygun bir şekilde fillet uygulanmış. İki kere tıklarsam üzerine CTRL'ye bastığımda bakın şu yüzeyler için fillet uygula dediğimde 7 milimetrelik radyüsler uygulamış. Ve şurada da gördüğünüz gibi ortası daha böyle az, yan tarafları çok daha fazla fillet'e uğramış. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Örneğin iki kere tıkladım. Bakın fillet'ı da farklı noktalarda ayrı ayrı uygulayabiliyorsunuz. CTRL'ye bastığımda gördüğünüz gibi farklı bir sonuç geliyor. Peki bütün çalışmalarımızı yaptık, Modify'da hallettik. Assemble kısmında ise bunun montajını gerçekleştirebiliyoruz. Artık body'leri tamamladıktan sonra aynı çalışma alanında montaj yapabiliyoruz. Tabi sadece montaj yapmakta kalmıyor. Hareket analizi gibi veya birbirleriyle motion link ile ilişkilendirmek gibi farklı çalışmaları burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve basit veya çok daha karmaşık profesyonel projeleri de Fusion 360 içerisinde oluşturabiliyoruz. Bu konu hakkında da zaten farklı farklı derslerimizde bulunuyor. Onun dışında Construct üzerinden daha ayrıntılı çizimler yapmak için yardımcı plane'ler çizebiliyorsunuz. Son olarak farklı bir yerde çizdiğiniz tasarım dosyasını da bu çalışma alanına aldığınızda dilediğiniz gibi komponent olarak kullanabilirsiniz. Yani tasarımlarınızı ayrı ayrı data panel üzerinde de yapabilirsiniz veya bütün tasarımlarınızı burada oluşturup komponente çevirdikten sonra montajını yapabilirsiniz. Peki ben tasarım çalışma alanında sadece CAD dediğimiz katı modelleri mi oluşturabiliyorum yoksa başka tasarım yöntemleri de var mı? Evet var. Bu örneğimizde gördüğünüz gibi bir gözlük tasarımı karşımızda duruyor. Bu gözlük tasarımı normal CAD dediğimiz tasarım yöntemiyle değil de, sketchler üzerinden değil de T-spline modelleme yöntemiyle oluşturuldu. Bir form modeli gördüğünüz gibi. Bunu dilediğimiz gibi edit form dediğimizde modifiye edebiliyoruz. Peki nasıl? Bakın gördüğünüz gibi bir manipülatör geliyor karşımıza ve bunun üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Hem yüzeylerde hem kenarlarda hem de vertex dediğimiz noktalarda. Şimdi bu gibi aslında tasarımımızı tamamladıktan sonra form modeli üzerinde finish form dediğimde bu tasarımı üzerinde işlem yapılabilir bir katı modele dönüştürüyor. Ve güzel tarafı da tam olarak bu aslında. Onun dışında yüzey modelleme için surface, saç metal işleme için uygulayabileceğiniz saç metal bölümü ve mesh dosyalarınızı editleyebileceğiniz, modifiye edebileceğiniz mesh çalışma alanı da aynı design Workspace'te bulunuyor. Peki ben tasarımımı yaptım. Bunu güzel bir şekilde görselleştirmek, gerçekçi bir görsel elde etmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Render çalışma alanına geçeceğim. Tasarımla işimi bitirdim. Design Workspace'ten Render çalışma alanına geçiş yapıyorum. Ve buraya geldiğinizde bütün aslında kullandığınız araçlar değişiyor. Sadece render ile alakalı araçlar karşımıza geliyor. Bu yüzden daha sade bir kullanım var. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arka planın rengini değiştirebiliyoruz. Sahne üzerinde bazı ayarlamalar yapabileceğimiz Scene Settings diye sahne ayarları bulunuyor. Buradan detaylı bir şekilde parlaklığı, bulunan yerin özelliklerini veya malzemelerin bütün görünümünde değişiklikler yapabiliyoruz. Bununla alakalı değerleri verdikten sonra render dediğimizde bulut üzerinden de render alabiliyorsunuz. Yani bilgisayarın ekran kartını, işlemcisini kullanmadan direkt internet serverlarına yolluyorsunuz. Orada bulut sistemi üzerinden renderiniz alınıyor ve tekrar size yollanıyor. O yüzden çok yüksek derecede iyi bir bilgisayar olmasına gerek yok render almanız için. Çok hızlı bir şekilde render sonucunuzu görebiliyorsunuz. Bakın böyle renderını, bütün özelliklerini ayarladıktan sonra bulut üzerinden veya bilgisayarınız üzerinden render dediğinizde şu bölgede bir odaklanma olduktan sonra bakın bütün detaylarıyla gerçekçi bir görsel oluşturabiliyor. Çok hızlı oluşturduğundan dolayı aslında pratikte iyi kullanımları var. O yüzden kesinlikle sizler de tasarımınızı yaptıktan sonra render modülünü kullanabilirsiniz. Fusion 360 dışında farklı eklentilerle de render alabiliyorsunuz. Genelde Keyshot kullanılıyor. Onu da öneririm. Peki animasyon çalışma alanında neler yapabiliriz? Tasarımımızı tamamladıktan sonra design modülünde örneğin bir RC helikopter tasarladık ve komponentlere ayırdık. Bu komponentlerin üst tarafında pervanelerin dönme animasyonunu yapmak istiyorum ve bütün helikopterin böyle hareket ediyormuş gibi bir görünümünü elde etmek istiyorum. Peki animasyon modülüne, animasyon çalışma alanına geçiş yaptığımda yine sadece animasyonla alakalı araçlar karşıma geliyor. Burada yeni storyboardlar oluşturabiliyorsunuz. Parçaların patlatma animasyonunu yapabiliyorsunuz. Manuel olarak görünürlüğünü açıp kapatabiliyorsunuz. Bilgi çubukları oluşturabiliyorsunuz. Yine kamera animasyonu yapmak için View kısmını kullanabiliriz. Ve animasyonu tamamladıktan sonra da publish ediyoruz. Peki örneğin buradaki pervaneleri seçtikten sonra bakın her biri bir komponenti temsil ediyor. Bakın play tuşuna basalım bir. Nasıl bir animasyon var. Gördüğünüz gibi Aslında helikopter hareket etmiyor. Nasıl anlarız bunu? Şurada View is not recording dedim. Geliyorum. Şu an hareket eden şey kamera. Kamera hareket ediyor bakın. Şu an kameramı hareket ettirmiyorum. View is not recording. Tekrar oynattım. Aslında sadece helikopterin pervaneleri hareket ediyor. Ve ben aynı anda kamerayla animasyon yaptım. Şuradaki kamera görünümlerini görmüşsünüzdür. Aynı anda böyle bir şöyle bir animasyon ekledim. Kamera animasyonu. Bunu da Fusion 360 içerisinde yapabiliyoruz. Normalde sizlerle konuştuğumuz farklı programlar vardı. 3ds Max, Maya, Cinema 4D, Blender. Orada kameraları tutup anime edebiliyorduk. Tek tek istediğimiz noktaya doğru yönlendirebiliyorduk. Burada ise direkt görünüm üzerinden, yani şu an şu pozisyonda kameram nasılsa 5 saniye sonra şöyle olsun. Kendisi bir trajectory çiziyor. Sonrasında da kamera animasyonu yapabiliyoruz. Tekrar View is Recording dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir animasyon oluşturabiliyoruz. Tabii şunu söylemem gerekiyor. Animasyon kısmı oldukça güzel. Hızlı bir şekilde animasyon elde edebiliyorsunuz. Ama farklı bir kullanışlı aracımız daha var. O da design çalışma alanında. Şurada Robot Motion Study diye bu video yolda geliyor. Çıkmış bile olabilir. Yakın Kampüs YouTube kanalına inceleyin. Tek tek anlattık bu videonun, bu çalışmanın nasıl olduğunu. Şimdi Motion Study ise gördüğünüz gibi bakın jointleri kullanarak anime ediyor. Buradaki jointleri, bütün eksenleri nasıl hareket edeceğini söyledik tek tek. Ve gördüğünüz gibi bir motion study oluşturduk. Bu motion study'lerin sayısını arttırabilirsiniz. Aynı animasyondaki gibi bakın daha sonrasında bunu da render edebiliyoruz. Çok daha karmaşık bir yapısı var ama elde ettiğiniz çalışma da oldukça profesyonel oluyor. Gördüğünüz gibi bunu dilediğiniz projede kullanabilirsiniz. Montajınızı yaptıktan sonra önemli olan montajınızı yapmış olmanız ve eklemleri bu şekilde hareket analizi üzerinden, hareket çalışması üzerinden anime edebilirsiniz. Peki bu bölümümüzde tasarımını yaptığımız bir parçanın analizini nasıl yaparız? Simulation diye bir çalışma alanı bulunuyor Fusion 360 içerisinde. Örneğin bu katı model üzerinde şu bölgede bir yük binecek. Şu deliklerde ise bir sınırlandırma, kısıtlama olacak. Daha sonrasında hangi bölgelerde statik stres örneğin fazla olur? Duruk gerilme, durağan gerilim fazla olur. Bu statik gerilme üzerindeki grafikleri nasıl görebiliriz? Örneğin displacement'ta hangi bölge en fazla yer değiştirir? Bu gibi detayları Design çalışma alanından çıkıp Simulation analiz çalışma alanına girdiğimizde görebiliyoruz. Örneğin demin bahsettiğim konuda şu yüzeye bir yük biniyor ve şuradaki silindir bölgeler constraint dediğimiz sınırlandırma olarak isimlendiriliyor. Ve bunun sonucunda bakın gördüğünüz gibi en fazla displacement şu bölgede olacak diye bir grafik çıkıyor karşıma. Şöyle inceleyebiliyorum. Onun dışında örneğin stres grafiğini incelediğimde hangi bölgede en fazla stres olacakmış? İşte bu noktalarda olacağını ben hızlıca görebiliyorum. Onun dışında animate dediğimde 0. noktadan yük bindikçe 10. adıma kadar, ki bu adımları değiştirebilirsiniz, bir animasyon da oluşturabiliyorsunuz ve bunu kayıt da edebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Raporlarınızda kullanmanız için şahane bir aslında alan. Bunların aynı zamanda raporunu da alabiliyorsunuz. Bu detaylar çok önemli. Tabii ki de sadece analiz yapabileceğiniz çalışma bu değil. Simulation study üzerinde bakın gördüğünüz gibi farklı analiz tipleri bulunuyor. Beraber incelemiştik şekil optimizasyonu, topoloji optimizasyonu örneğin. Veya sadece lineer değil, non-lineer statik stres analizi de yapabiliyorsunuz. Yeni gelen Electronics Cooling örneğin elektronik devre tasarımcıları için oldukça işe yarayacak bir simülasyon aracı. Aynı şekilde termal stres analizini de burada gerçekleştirebiliyoruz. Structural buckling analizini de burada gerçekleştirebiliyoruz. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde incelemenizi öneriyorum. Ve işinize yarayacak çalışmaları da yorum kısmında bizlere geri dönüş olarak söyleyebilirsiniz. Şu analiz tipini öğrenmeyi isteriz diye. Biz de sizler için bu eğitim videolarını oluşturmaya çalışalım. Bir önceki bölümümüzde analizi tamamladıktan sonra, simulation'ı yaptıktan sonra artık parçalarımızı üretime yollayabiliriz, imal edebiliriz. Tabii ki bunun için bir CNC'de üretim yapacaksak G-kod gerekli. Peki bu G-kodu nasıl oluşturuyoruz? Yine Fusion 360 içerisinde Manufacture diye bir bölüm var. Sadece CNC'de 2.5, 3, 5 eksenli CNC'ler üzerinden değil, burada katmanlı imalat teknolojisini bile kullanabiliyorsunuz. Örneğin Milling üzerinde bir hızlıca şöyle bir simulate dediğimizde nasıl çalıştığını inceleyebiliyoruz. Bakın burada tabii takım yollarınız için birçok detay var, kütüphaneler var. Bunların ayrıntısına girmeyeceğim ama şu an anime ettiğimiz çalışma gerçekten bir CNC'nin aslında izleyeceği yolları, kullanacağı takımları burada simüle ediyor ve herhangi bir çarpışma olursa, tehlikeli bir durum olursa burada uyarı olarak bize veriyor. Ve bunların hepsinin ayarlamalarını yapabiliyoruz burada.
Genel olarak sadece CNC değil, dediğim gibi katmanlı imalat teknolojisini de yine burada kullanabiliyoruz. 3D printer dediğimiz 3D printing için G kodları buradan oluşturabiliyoruz. Bunlar hakkında imal, üretim için çalışmalar yapıyorsanız herhangi bir program değiştirmeden Fusion 360 içerisinde bunu uygulayabildiğimizi görebilirsiniz. Yine önemli bir çalışma alanı Drawing, Technical Drawing. Yani teknik çizimleri oluşturabileceğimiz bir çalışma alanı. Tasarımını yaptığımız katı modeli direkt Technical Drawing, Drawing çalışma alanına atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada detaylarını oluşturabiliyoruz. Her birisi için, her bir boyut gösterecek kısım için gördüğünüz gibi boyutlandırmaları verebiliyoruz. Ve bu ayrıntılar aslında imal ve üretim sürecinde çok önemli oluyor. Çünkü genel olarak buradaki detaylara bakarak üretime giden parçaları tekrar kontrol ediliyor. O yüzden teknik çizimle alakalı da burada Create kısmından Base View'u oluşturduktan sonra Projected View üzerinden diğer görünümleri de oluşturabiliyoruz. Sonrasında Modify üzerinde ve herhangi boyutları ayarladıktan sonra bütün görünümler için Dimensions ile boyutlarını vermeye başlayabilirsiniz ve bu önden, sağdan, üstten görünümleri detaylandırdığınızda bir teknik çizimi oluşturmuş olacaksınız. Bununla alakalı da ayrı bir dersimiz Yakın Kampüs üzerinde bulunuyor. Göz atabilirsiniz. Ve benim favori çalışma alanlarından biri olan Generative Design, üretken tasarım bölümü. Burada ise topoloji optimizasyonundan farklı olarak gerekli parametreleri girdikten sonra tasarımı bilgisayara, bilgisayar algoritmalarına yaptırıyoruz. Ve karşınızda gördüğünüz 4 farklı tasarım da bilgisayar tarafından yapıldı. Sadece şurada gördüğünüz yeşil olarak preserve geometriler tanımlandı. Korunan geometriler. Kırmızı olarak görünen obstacle yani engel geometrileri tanımlandı. Ve bunun sonucunda belli parametreler girildikten sonra örneğin bu parça iki eksenli kesime uygun imalat yönteminde bir çıktı vermiş. Gördüğünüz gibi hiç detayları yok. Çünkü imalat yöntemi olarak iki eksenli kesmeye uygun. Burada ise bakın 3 eksenli milling'e uygun bir şekilde tasarım yapmış. Bu tasarımları bir tasarımcı veya mühendis yapmadı. Bilgisayarın algoritmaları yani üretken tasarım algoritmaları tamamladı. Bunlar arasında kıyaslama yaptıktan sonra gördüğünüz gibi dilediğinizi optimum olarak seçebiliyorsunuz ve Bu tasarımlar sadece bir iterasyondan sonra değil, 30, 40, 50 iterasyondan sonra oluşuyor. Onlar arasında da seçim yapabilirsiniz. Bu şekilde tasarım süreciniz artık bilgisayarların daha fazla yardımcı olmasıyla çok daha hızlı bir şekilde üretime uygun halde tasarlanabiliyor. Üretken tasarımla alakalı da videolarımız Yakın Kampüs'te mevcut. Bakmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu konularla alakalı geri dönüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum ve 3D tasarım dünyasına giriş yaptığınızda hangi çalışma alanı sizin için en merak uyandırıcı ve o konuda gelişmek istiyorsunuz? Lütfen aşağı kısma yorum olarak yazmayı unutmayın. Yakın Kampüs'ü YouTube kanalından takip edebilirsiniz ve izlemek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konuları bizlere Instagram üzerinden de videoya yorum olarak da gönderebilirsiniz. Bir sonraki derslerde ve videolarda görüşmek üzere.